They took wasn't too good.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Beni hatırladınız mı? Özlediniz mi daha doğrusu? O yüzden soruyorum. O zamandır görüşmüyoruz. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Eski hesabım. Yani diğer hesabım. Tüm savaşçılar şeytan oldu. Bakın bu arada bu güncellemeyi seviyorsanız kanalıma bir like, bir de abone vermeyi unutmayın. Evet. Angelo Lu. Carlo'yu oynamak. Allah kahretmesin. Şarjım az. Neyse. Geçeceğim. Tamam oynayalım. Bakın altın kol geçirmeden birazcık da olsa iyiyimdir. Okay. Arkada Osimhen reklamı var ya. Neyse. Bizim takımda güzel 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 idare eder, idare eder, idare eder. Şey var ya, yakın girmeyin lütfen. Birini aldık, birini aldık, birini aldık. Yes, öbürünü aldık. Helal lan sana Ayşe. Ayşe helal lan. Güzel. Alın ya. O benim emeğim bu arada. Hadi baş. Sen onu kullanacaksın he? Hayır. Helal Ayşem ben be. Manitam değil bu arada. Neyse. NPC. Grom'un bu hiper şarjı var. Bırakıyorsa sadece şey. 3 şeyden. Aa ben hemen şimdi. Bakın. Yes! Güzel. Ne geliyor? Güzel bir şey gelmiyor. Ya altın ya da başka şeyler bekliyorum. Altın gelecek. <laughs> Ya bekliyoruz burada ama. Ya boşa bekliyoruz kesin. Altın gelecek. Ha. Ya da bu. Güç puanı. Allah'tan tüm savaşçılara geliyor var ya. Eskiden bu belirli bir savaşçıya geliyor sadece. O bile kötü misal düşünüyor arkadaşlar. Yes, şunu da bir. Bakayım dükkanda hiç bununla ilgili bir şey var mı? Hiç yapacak şey var mı?
Ya 4000 yapmam lazım. Ben başıboş buluz istiyorum. Aa, aslında buraya da bakabilirim biraz. Bakmayayım. Şöyle bakalım. Bakarım. Evet, hangi savaşçıyı seçeyim? Ha, bu arada Brawl Stars'tan sevdiğiniz savaşçıyı da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu sefer bakalım az. Ha, bu arada Hank geldi bu hesaba.
Check out my pincer maneuver!
Onu oynayacağım.
I was born ready!
Hank'i sevenler yoruma. Farklı farklı modlarda oynayacağız. Ben kendi yaptığım modlarda o da oynamak istiyorum azıcık. Bakın ben ne yaptım. Altın kolu çekti ne? Clash Royale. Bu mod çok iyi var ya. Ben bu modu çok seviyorum. Oyun modunu. Soygun. İyi değilim ama Clash Royale'i seviyorum. Bu arada Clash Royale'i sevenler de minik bir yoruma. Şöyle yorum.
I'll give you shrimp cocktail.
Nerede like abone olmayı kusura bakmayın. Aslında yani
I'm a claw-biting citizen.
özellikle bile fazla arkadaşlarımla Facebook veya başka bir yerden attığım mesajları yorumlayacağım ben.
You can't handle the crop. The killing field.
İlk olarak abime karşı, en başına karşı.
I knocked out.
Adım. Onu söylemiyoruz.
Let me see your war.
Artık adım neydi? Ama kim oluyor? Ben de. Evet, sen de yürü git. Abi ya. Yenildik var ya. 7000 inşallah milyoner dedim. Ha bu arada iyi bir like ve abone gelirse bu videoya. Aa, Minecraft videosu yapacağım. Ne zamandır hatta hiç yol yapmadım şu gerçek Minecraft oynayacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar, annem. Her anne. Ya aklıma şey geldi. Enes Batur'un hayal mi gerçek mi videosunda hani annesi elektrik süpürgesini açıyordu ya. Aklıma geldi. Ya öldüm. Neyse çıkıyorum zaten kaybettik. Ben de olmayan karakterlerle var ya tam şu anda oyun oynayacağım. Bende olmayan karakterler, çünkü sevdiğim karakterlerin bazıları bende. Bakalım. Mesela ben Spike'ı şu anda çünkü inşallah açılır. Çok seviyorum. Gene'yi de seviyorum ya. Cini. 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 Kiti açmak o birazcık uzun sürer de benim dostum daha çok var. Ondan sonra sevdiğim karakterlerden biri Amber. Surge. Bir de tabii ki ve tabii ki de çok kişinin sevdiği Sprout.
Sprout ben çok seviyorum ya. Onu gel şu kostümlere bakalım. Güzel. Ne oynayacağım sizce? Sabrakadabra. Sprout Hugaş. Sprout Kitoş. Kitoş ne ya?
Feline frenzy.
Var benim kediler arasında en sevdiğim kostüm bu. Şaka bir yana en sevdiğim kedi. En sevdiğim kedi türü bu. Alıştırma maşına gir. Tek hesaplaşma girişi ya. Oo, elmas kapmaca geldi. Ben bunda da iyi, kötüyüm biraz. Benim en iyi olduğum oyun modu tek hesaplaşma. Belki bu evden sonra onu da bir oynarız tek hesaplaşma. Evet.
Wow, try to get over.
Mesela yani videolarımı seven yani güzel kişiler var. Genelde Türkler sever ve animeciler falan. Yani burada abone olanlara da teşekkür ediyorum hepinize. Kesinlikle ve kesinlikle de teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Canım takipçilerim.
Now it's personal.
Sizin için her şeyi ben yaparım. Siz yorumlara atın arkadaşlar. Var ya, yeni bir kural çekiyorum. Bu videoda uyduracağım.
Live, love, laugh,
Bakın. Yorum attığınız her şeyi yapacağım. Kötü şeyler olmasın da her şeyi yaparım. Sıkıntı yok.
Don't start believing.
Ha bu arada bana soru da sorabilirsiniz yorumlardan. Öyle bir şey getirdi YouTube. Bilmiyor olabilirsiniz ama ben size yine de anlatayım. YouTube öyle bir şey getirdi arkadaşlar. <laughs> Ben de sevmek dedim. Siz gidin gidin. Ha bu arada bu videoya güzel bir like sayısı gelirse bir arkadaşımla Clash Royale oynayacağım. Evet. Clash Royale sevenler o videoya bekleriz. Türkiye.
Don't start believing.
Evet. Bundan sonra böyle sık sık videolar çekmeye çalışacağım elimden geldiğince.
Let's get physical.
Unutmayın, sık sık video çekeceğim bakın. Sık sık. Mobizen açık bu arada. Mobizen baba. Hayda. Oynayalım. Oynayalım varız ki biz zaten oynayalım. Kenji. Bu arada Kenji'yi çok seviyorum. Yani son zamanlarda olmaktan zevk alıyorum. Evet. Bu geldi şansımıza. Ne yapalım? Speed. Bu arada yani alakası ama en sevdiğim kahramanı biliyorsunuz ya. Ben biraz serbest. Siz istediğiniz en sevdiğiniz yazabilirsiniz. Serbest koçum.
Serbest. İstediğinizi yapın hocam. Benim kanalıma gelince böyle. Baba pirolarsınız.
I am not one.
Ha bu arada iyi bir like sayısı gelirse
My blade never forgets Aurora.
troll videolarına başlayacağım bakın. Ama böyle ağır troller.
Vengeance is all I have left.
Arkadaşıma böyle troll falan çekeceğim. Allah'ım. Yarabbim.
Only my heart is stronger than my blade.
Bir anda ayrılamayın ben de. Ayrılsam çocuğumu göreceğiniz neler olduğunu. Ne var bu arada? Orada bir isimler var. Oraya ne getirdikleri en şey. Gidelim. Çok ya.
Is all I have left.
Abi. Bu çok şey ya. Bu çok iyi bir özellik. Bak az bir ses ol bak videodayım.
I fear nothing.
İlk olarak üçlü var mı? <laughs> İşlemeye. Bakın. 3'ten 1'e kadar. Hangi kostüm alayım ya da hangi karakteri alayım?
Mr. Fang into the oddity shop, drop some money for a Enjoy your
Neyse yürü git. Lan yürü git.
Another day, another dollar.
Olmaz. Meg olur. <laughs> Neden olmasın? Her şey okey. Byron bile olur benim için. Gerçi Byron güzel bir karakter. Melody. Melody olmaz ya. Melody her şey. Bazı karakterler her şey sonra. Zlatan mı? Birinin adı Zlatan. Yuh. Anime severler zaten benim kanalı bazı. Ya benim kanalı severler ya yani. O kadar ilgisi. Mine her şeyimizi çok iyidir hocam. Her şeyimiz iyidir bu arada. Yani. Anime ne ya? İnsan her şeyi okeydir ya. Alın çocuklar. Sen bir sözünü Ver. Aslan. Evet. Evet. Sadece biraz kötü bir karakter oldu bu arada. Biraz berbat bir karakter oldu. Çok leş. Bu arada Brawl Stars en yakın zamanda her şeyimiz okey olacak
Engage the foe. Ready for this.
Benim en iyi oynadığım oyun modlarından biri. Allah Allah. Ciddi diyor bak. O harika kestim onu. Al onu o zaman. Aşık. Arkadaşlar, ne diyorsa video bir şey mi? Hey Aras Gamer takipçileri. Bu videoyu dinliyorsanız Aras Gamer'a abone olun. Ben bir daha dublaj yapayım. Ben bir daha dublaj yapayım. Hadi ben kahraman Batman. Ya 3 takım ne ya? Öleceğiz he burada. Tamam. 14 dakika olunca büyük ihtimal ben videodan ayrılırım. Allah bismillah ya. Yavaştan kapatın yine. 14 dakikaya yakın oldu. Bu video güzel bir video gerçekten. Mobizen ilk defa öğreniyorum. Nasıl görünüyor ha? Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bu arada yorumlara abone abone atın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi.